Üç puan, Allah bereket versin.
E olsun, zaten beş puan vermiştim. Üçü gitti, iki kaldı.
Kaç geldi?
E, eksi bir geldi, korkma kız.
Hani pas gelecekti?
Şimdi ceza puanlarını da düşünce günün birincisi artık belli. Sizce kim kazandı?
Bence Laura.
Nurcan.
İnşallah Laura'dır. İnşallah sensin.
Günün birincisini açıklamak için iki çeyrek altınımı aldım. Ceylanlar bugün sadece üç puan aldılar. Hani yemeğiniz var, puan verildi, ceza puanları düşürdü ve sadece üç puanla günü kapatıyorsunuz.
Rekor kırmışız.
Ardından Gamzeler geliyor. Sadece on puan aldılar. Çeyrek altınları kazananlar Sedalar mı, Loralar mı? on dokuz puanla. Haftanın son gününde bugünün birincisi Nurcan ve Lora.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler
Evet, Nurcan ve Lora on dokuz puan aldı. Sedalar da on üç puan aldı.